Hı hı. Ay anne dur dur dur. Parfümümü almayı unuttum.
Ah, ben de peri ansiklopedisini unuttum.
Betüş'te alt tarafı iki gece kalacağız. Her bir şeyi ne diye alıyorsunuz?
Ay baba zaten şatoyu sihirli böcekler sardı diye düzenimiz bozuldu. Gerekirse orada neyle sihir yapacağız?
Hem o sadık şapşalının yakınındayken yapacağım sihirler daha etkili olur. Görün bak.
Nankör. Adamcağız sana evini açıyor, sen hala onları ayırmayı düşünüyorsun.
Sus Taci, yoksa seni şatoda bırakırım. <laughs> Ve ilaççı periler sihirli böcekleri zehirlemeye geldiklerinde seni de zehirlerler.
Kıyamazsın.
<laughs> Sen öyle san.
Ay hadi hadi didişmeyi bırakın da bir an önce çıkalım artık.
Ben valizleri hallederim. Sen babanla ilgilen.
Tamam anneciğim.
Giderken tatlı alalım, unutmayın.
Ay çok iyi fikir.
İlaççı periler, ilaççı periler. Biz çıkıyoruz, gelebilirsiniz. Her yeri köşe bucak ilaçlayın. Gelince kontrol edeceğim.
Of, ne yapacağım Firuze? Ha, benim annemle Sadık'ın annesi bir araya gelince neler oluyor biliyorsun.
Bilmem mi? Bir saç saça baş başa girmedikleri kalıyor.
Ya annem de tam şato, yani evi ilaçlatacak zamanı buldu.
Ne yapsın bahar temizliği böyle denk düştü.
Bari annemler daha önce gelse de anneme tembihlesem, şu Bedriye anneyle fazla uğraşmasa.
Bilmem ki işe yarar mı acaba? Yine de bir deneyin isterseniz.
Hey, ay ben bakarım. Kim geldi acaba?
Tada!
<laughs> Anne siz miydiniz?
Aa, tabii biziz. Başkasını mı bekliyordun?
Ay şekerim bunlar sana.
Aa, bu ne?
Tatlı, rahmetli babamızın en sevdiği tatlı baklava.
Ehe ehe.
Ah, çok iyi etmişsiniz, sağ olun.
Firuze, kapıda kaldı bavullar, alıver kızım.
Peki Dudu Hanım teyze.
Aa, neyiniz var sizin?
Hiç.
Ay sizde bir tuhaflık var. Aa, bir şey olmuş. Ben anlarım.
Evet evet annem anlar.
Ne? Olamaz. Yürü hadi evimize gidiyoruz.
Anne niye eve gidiyoruz? Orayı ilaçladılar. Böcek miyiz biz? Ölürüz orada vallahi.
O, o zaman o Otele gideriz, Perihan teyzenlere gideriz. Dünürüm olacak o kadınla aynı evde kalamam ben.
Utan, utan, ayıp. Namuslu, aklı başında hanım hanımcık bir kadın. Nesini sevmiyorsun?
Eda, şu köpeği ayağımın altından çeker misin lütfen?
Bana köpek demeyin!
Anneciğim yani ne olur iki gün idare ediversen.
Evet, Betüş çok mantıklı konuşuyor anne. Hem otellerde falan yapamayız. Orada çarşafları değiştirmiyorlar biliyorsun. Ayrıca Perihan teyzelerin evi çok sıkıcı.
İyi o zaman, sen kal. Ben gidiyorum. Aa! Ben kalıyorum.
Ben fena oluyorum galiba.
E, girebilir miyim?
Yürü oğlum yürü, burası senin evin. Unuttun mu?
Merhaba anne.
Merhaba damat.
Bu kadının burada olduğunu bilseydim daha geç gelirdim.
Anne yapma yani telefonda şeker mi alsam, çikolata mı alsam, baklava mı alsam diye sohbetinden söyletmedin.
Ah, hoş geldiniz Bedriye anneciğim. Oh.
Hoş bulduk güzel gelinim benim, güzel gelinim.
Aa, şu Betüş'ün haline bak. Beni periler bayramından periler bayramına öper. Kayınvalidesinin elini her gördüğü an öpüyor.
Ben yol yorgunuyum. Torunlarım okuldan dönmeden önce birazcık istirahat etmek istiyorum. Hem ben kalkmadan misafirleriniz de gitmiş olur inşallah.
Ee, anne.
Ne var evladım?
E, kayınvalidenler de hafta sonu bizde kalacak.
Çilek, orada mısın? Eda ben girebilir miyim? Wow! Yine sihirlerle uğraşıyoruz bakayım. Bunun dışında neler yapıyorsunuz küçük peri? Hı? Gel bakalım. Hoppa! Wow! Hayatımda gördüğüm en güzel çiçekler. Hiç böylesini görmemiştim vallahi. Sen mi yaptın? Sihirle mi? Aferin sana. Peki birisi için mi yaptın yoksa oyun olsun diye mi yaptın? Betüş'e anneler günü hediye. Vallahi billahi küçük peri her zamanki gibi çok akıllı çıktı. Neler biliyorsun, neler akıl ediyorsun. Şahanesin yemin ediyorum. Betüş bunları görünce çok sevinecek. Ama şimdi aşağıya inmemiz lazım. Babaannen geldi seni bekliyor. Hadi.
Ee, daha daha nasılsınız?
İyiyim oğlum. İzmit'te bir başına otur otur sıkıldım.
İyiyim kızım. Ev ilaçlandığı için kalkıp buraya geldim.
Yol yakınken gideyim oğlumla gelinimi bir göreyim dedim.
Zaten senden başka kimim var benim?
Zaten sizden başka kime var benim?
İşte Çilek de geldi.
Aa, gel bakayım Çilek hoş geldin gel. Ay canım canım bak babaannen sana ne getirdi bak bak.
Ay getire getire küçücük bir çikolata getirmiş.
Kadıncağız emekli. O maaşla üç torununa ancak birer çikolata alabilir. Sen perisin tabii. Nereden bileceksin?
Ben Çileğe o kadar sihir yapıyorum. Bir kerecik beni öptü mü?
Annem haklı vallahi baba.
Ne zaman konuşacak benim bu güzel kızım? Ne zaman babaanneciğim diyecek bana?
Bir konuşsun önce anneanne diyecek.
Görürüz Dudu Hanım, görürüz.
Ah, ay çocuklar da geldi işte.
Betüş, bakacak mısın bakayım mı?
Aa doğru ya, Firuze'nin çıktığını unutmuşum. Ben bakarım Eda'cığım, dur. Hoş geldiniz. Bilin bakalım bize kimler kimler geldi.
Kimler? Anneannemmiş.
Başka?
Babaannem gelmiş. Ay babaannem
Canlarım benim, ah, ah güzellerim, ah torunlarım benim, ah canlarım benim.
Aa, Taci de gelmiş.
Kocacığım ben geldim. Avni!
Suzan!
Gene mi Avni?
Aa, Suzan karıcığım ne zaman döndün? Ne kadar sessiz girdin fark edemedim.
Yine teleskopla bakıyordun değil mi? Boyun evlesice!
Yani evet teleskopla bakıyordum ama sen geliyor musun diye yola bakıyordum aşkım böyle.
Ya, Yol bu tarafta mı Avni?
Yani ya.
Bana yalan söyleme Avni. Yine Betüş Hanım'ın evine bakıyordun değil mi? Karşıya bakıyordun.
Bak teleskop çarpsın ki yola bakıyordum Suzan. Ama, ama yol çarpsın ki teleskopa bakıyorum. Aman nereye?
Gör bakalım o teleskop nasıl çarpıyor Avni. Hem ben hem de teleskop Avni. Nasıl? İyi çarpıyor muyuz Avni? Az gölcüsü. Söyle de el birliğiyle daha hızlı çarpalım Avni.
Ne olur vurma Suzan. Ya mide kanamasından gideceğim şimdi.
Sen de bana yemin etme. Ödlek! Eh Avni. Ben sana yapacağımı bilirim Avni. Hele bir yarın olsun. Ben de sabah sabah Seda Sayan'ı aramazsam, hele de seni altmış milyonun izlediği kanalda Periler Göner bir kocam var diye rezil rüsva etmezsem, bana da Kadırgalı Suzan demesinler kardeşim, demesinler.
Ne olur yapma Suzan, böyle bir şey yap.
Gör bakalım yapıyor muyum, yapmıyor muyum Avni Bey?
Ellerine sağlık yavrum. Her şey o kadar güzel olmuş ki.
Afiyet olsun. Gerçi ben kafeyi kapatıp biraz geç geldim ama çoğunu da Firuze hazırladı.
Olsun, yine de pek güzel. Beni o kadar güzel ağırladınız ki canım.
Bu sofra sade size değil, bize de hazırlandı.
Siz pek misafirden sayılmazsınız diye öyle dedim. Hemen hemen her akşam geliyormuşsunuz ya, ondan.
Kızım özlüyor, geliyorum.
E, anneciğim yani sen de İstanbul'da otursaydın sen de gelirdin. Ne, yani ne var bunda?
Ben karşınızdaki evde otursam bile gelmem. Öyle yeni evli çifte dakika başı çat kapı gelinmez.
Ay canım. Seni hiç beslemiyorlar demek. Açlıktan hayvan parmaklarımı yiyecekti neredeyse.
Açlıktan değil, şımarıklıktan. Bir kadın öyle ağzına ağzına besliyor ya, tamam mest oldu. Namussuz.
Üstüme iyilik sağlık. Köpek bu. Ne anlarmış kadından erkekten?
O anlar. O anlar. Gel bakayım buraya Taci. Gel. Yeter zıkkımlandın. Gel.
Ah ah vurmasana ya. Ay şuna bak nasıl da kıskandı.
Ay, yani ilahi anne. E bırak annem yedirsin. Yani ne zararı var ki?
Aa, öyle deme enişte. Onun cinsindeki köpeklerin az yemesi lazımmış. Ömürlerinin uzun olması için.
Ay analı kızlı bana köpek deyip durmayın yahu. Yazıklar olsun.
E, herkesin içinde baba mı diyeyim yani? Baba.
Bizde ne kadar kalacaksın babaanne?
Kısmetse pazar akşamı İzmit'e dönüyorum yavrum.
E, siz ne kadar kalacaksınız anneanne?
Kısmetse pazar akşamı şatı, e, evimize dönüyoruz.
Aa, e, niye sordunuz çocuklar?
Pazar günü anneler günü ya ondan. İlk defa bu anneler gününde ikinizin de annesi bizimle olacak.
Aa tabii ya. Bakın ister misiniz anneler gününde sizi şöyle ailecek güzel bir yemeğe götüreyim ha?
Sahi harika olur.
Biz istemeyiz baba. Gelmeyiz. O gün annemize çiçek götürelim yeter.